Güzel bir pazar yeri yaptık böyle kocaman. Onu açtık. Oradan da Safranbolu'ya geçtim. Ama çok sıcaktı yani Kastamonu halkı. Sağ olsun. Allah razı olsun.
Ekrem Başkanım, ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür, sağ olun efendim.
Bize huzur veriyorsunuz, güven veriyorsunuz.
Sağ olun, ne mutlu bana. Teşekkür ederim.
Hayır, ne olsun diye, iltifat olsun diye söylemiyorum. Çok ihtiyacımız var başkanım, çok ihtiyacımız var.
Güzel. Evet, evet, beraber.
Çok ihtiyacımız var.
Beraber.
Atatürkçülüğe çok ihtiyacımız var.
Aynen öyle, aynen öyle. Memleketimizin bütün değerlerini hep beraber yücelteceğiz. Var mı bir isteğin, söylemek istediğin? Tamam. Ailene sevgiler, saygılar. Güzel işlerin olsun. Başarılar dilerim abi. Sağ ol. Sağ ol. İyiyim siz?
Çok şükür. Başkanım bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Tabii, tabii, tabii.
Hayranınızız.
Ne mutlu bana.
Teşekkür ederim başkanım.
Teşekkürler. Evet. Nasılsınız ablacığım? İyi misiniz? Ne güzel. Hiç endişeniz yok. Nasılsınız? Ne güzel.
Uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimiz ve merhum gazilerimizin de ruhlarını hediye ediyoruz, kabul eyle. Hasıl olan sevabı el açıp amin diyen bizleri bu dünyadan ahirete intihal etmiş olan
Ettik. Celal Bayar ismi Cumhuriyet tarihimizin çok özel isimlerinden birisi. Üçüncü Cumhurbaşkanımız. Bizim hanemizde çok özel bir yeri vardı. Sürekli konuşulan, anılan farklı bir isim olarak hep zihnimizde var olmuştur. Allah korusun. Allah korusun. Duanla, anneciğim benim. Kurban olurum. Sağ ol. Sağ ol amcacığım. Duanızla.